İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi taşıyan helikopter Azerbaycan'da kaza yaptı. İran'ın resmi haber ajansı İRNA, olayın başkent Tahran'ın yaklaşık altı yüz kilometre kuzeybatısında Azerbaycan sınırındaki bir şehir olan Jolfa yakınlarında meydana geldiğini söyledi. Helikopterde Reisi ile birlikte İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Abdullahiyan ve İran'ın Doğu Azerbaycan eyaletinin valisinin de bulunduğu öğrenildi. Güvenlik kaynakları arama kurtarma ekiplerinin bölgeye sevk edildiğini ancak hava şartlarının elverişsiz olduğunu aktardı. Olay, Reisi'nin Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'le iki ülke sınırında inşa edilen baraj açılışı için bir araya gelmesinden sadece birkaç saat sonra yaşandı.
İlə Araz çayı üzərində inşa edilmiş Xudafərin hidroqovşağının istismara verilməsi.
Görüşmeye dair basın açıklamasında Reisi, bazıları bizim bir araya gelmemizi hoş karşılamıyor demiş, Aliyev ise dünya bilsin ki biz birlikteyiz, birlikte olmaya devam edeceğiz ifadesini kullanmıştı.
Ve efendim Flash Haber T V Dış Haber Editörü Samet Kopuz bizlerle birlikte. E, Samet, haberi birlikte dinledik ve e, açıkçası beklenmedik bir gelişme. Bu kazayla ilgili detayları senden öğrenelim isteriz. Söz sende.
Evet Handan, e, beklenmedik bir gelişme. Şu an e, herhalde dünyanın tüm medya kuruluşları e, bu haberi manşetten veriyordur. Yaklaşık iki saat önce e, üç helikopterden, Azerbaycan'dan havalanan üç helikopterden iki tanesi Tahran'a ulaştı, bir tanesi ulaşamadı. Ve biz bu helikopterin içerisinde hem İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin hem de e, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Abdullahiyan'ın olduğunu öğrendik. E, bu tabii ülkeyi şok etti e, ve ben şu an iki saat geçmiş olmasına rağmen net bir açıklama e, yakalayamadım resmi kurumlardan. Arama kurtarma gruplarından zaman zaman paylaşımlar yapılıyor. E, ve büyük bir bölümü siyah bayrak e, çekmiş artık profil fotoğraflarına ve daha önce iletişim halindeyiz diye yapılan açıklama artık arıyoruz'a dönüştürüldü.
Ee, şöyle,
İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var.
tamam, açıklamaları e, açıklamaları alalım ancak şu an ekranda gördüğümüz görüntü helikopterin düştüğü alana aittir.
E, sert inişi
Doğru mudur? Şu an izleyenlerimiz
e, arama kurtarmanın yapıldığı bölgeye ait. Henüz, henüz helikoptere ulaşılmış değil.
yani o alana doğru, o alana yakın bir yer midir? Bununla ilgili henüz bir bilgi yok. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayı alalım.
E, İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı.
İçişleri Bakanı. Evet.
Dışişlerinden henüz bir açıklama yok. İçişleri Bakanı e, sert inişi telaffuz etti. Ancak e, başka belirtiler var. Bölgedeki e, bir muhabir, İRNA muhabiri, yani İran'ın resmi ajans muhabirlerinden bir patlama sesi duyduğunu söyledi. E, dolayısıyla burada bir sert inişten ziyade e, helikopterin düştüğü sonucuna ulaşıyoruz. Tabii teyit edilmiş bir bilgi değil bu. E, sadece birkaç görgü tanığının söylediği şeyler. Bir de tabii yoğun yağmur var. Hava şartları kötü. Eğer helikopter bölgeye sert iniş yapmayı becerebilmişse bile e, eğer iletişim kurulamadıysa iki saat içerisinde bu onların hayatta olmadığı, daha doğrusu hayatta olduğu e, ihtimalini biraz zayıflatıyor açıkçası. Zaten e, daha çok kalabalık olan arama kurtarma ekibinden gelen e, paylaşımlar e, bu yönde. Yani dualarınızı istiyoruz diyorlar.
Peki burada bir soru sormak gerekiyor tabii. Azerbaycan dönüşünde meydana gelen bir kazadan bahsediyoruz. İran Resmi Haber Ajansı olayın Azerbaycan dönüşünde meydana geldiğini belirtiyor. Dolayısıyla şimdi bu kazanın ardından Azerbaycan'dan gelen bir açıklama var mıdır? Onların kaza ile ilgili aktardığı bir bilgi var mıdır?
Az önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bir açıklama yaptı. E, helikopterin İran'a sert iniş yaptığı haberi bizi ciddi şekilde üzmüştür ve endişelendirmiştir dedi. E, burada sert iniş yaptığını tabii o da e, teyit ediyor ama e, elde şey yok. E, yani elde bununla ilgili bir veri olmadığı için e, bu ifadeyi kullanıyor. Bugünkü görüşmede hem Aliyev hem de Reisi e, dostluk mesajları vermişlerdi, birliktelik mesajları vermişlerdi. E, bu olayın üzerine bunun yaşanması tabii şüpheleri çok arttırdı. Yani şüpheleri ikiye, ikiye katladı diyebilirim. E, yani sadece dört helikopterden en kritik iki ismin aynı helikopter içinde bulunması bile e, şu an İran medyasında yerel unsurların, dışa bağlı yerel unsurların kullanıldığı e, iddialarını bile şu an dile getiriyorlar. İran'daki e, yani şüpheci ya da muhalif medya değil. Çünkü olay teknik olarak da biraz e, garip gözüküyor. Yani bir konvoydan bahsediyoruz. E, güvenlikçiler bilirler.
Hava şartları sürpriz değildir genelde, hesaplanır. Bu hava şartlarında yola çıkmışlar e, ve kritik isimler, yani lider seviyesindeki isimler aynı helikopterde toplanmış.
Evet.
Dolayısıyla bu şüphelerin hepsi konuşulacaktır. Olay, olayın kaza olduğu anlaşılsa dahi bunlar her zaman e, şüphe olarak bir kenarda kalacaktır.
Şimdi burada bahsettiğim gibi havanın hava unsuru bir, ayrıca bir helikoptere iki üst düzey kişinin bir helikopterde yer alması, e, Cumhurbaşkanı'nın ve Dışişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı'nın yanında Dışişleri Bakanı'nın da yer alması ile ilgili olarak şimdi İçişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklama var. Ee, İran Dışişleri Bakanı da aynı helikopter içerisindeydi. Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen herhangi bir açıklama olmadığını belirttim. Bir, hava şartları ile ilgili kendilerine yanlış bilgi verilmiş olabilir mi? İki, akla gelen şüpheler nelerdir? Eğer bu şüpheleri isimlendirmek gerekirse nasıl e, niteleyebiliriz? Burada yaşanan nedir? Eğer ki şüpheleri, e, şüpheler doğrultusunda ilerlersek, kaza olmadığını düşünürsek.
Anladım. E, yani olaya şüpheci bakarsak e, iki tane unsur dikkat çekiyor. Bir tanesi olayın zamanlaması. E, Orta Doğu'da biliyorsunuz durum, yani ortada, e, İran Orta Doğu'daki savaşta, Filistin'deki savaşta taraflardan bir tanesi. E, böyle bir senaryo gerçek ise e, tabii ki şüpheli ülkeyi e, tahmin etmek çok da zor değil. Biz iki hafta, yaklaşık üç hafta önce İran medyasında e, şey, İran güçlü güvenlik güçlerinin dış unsur avına çıktığını duyduk. Yani İsrail'e çalışan ajanların peşine düş, düştüğünü duyduk. Bu ifadeler kullanılmıştı. E, operasyon yürütülürken basına servis edildiğinde aynı bu ifadeler kullanılmıştı. Buna, yani bu unsurlar mı kullanılmıştır veya ülke içerisindeki muhalif unsurlar mı kullanılmıştır? Veya doğrudan dışarıdan bir ekip gelip helikoptere e, sabotaj mı yapmıştır? Biz bunun cevabını şu anda veremeyiz. Çok fazla senaryo var.
Evet. Ancak e, işa şüpheli bakmakta.
Ancak e, şüpheci bakmakta fayda var tabii ki.
Bir de bir iki hafta önce e, bir de İran'ın son süreç içerisinde İsrail'le yaşadığı süreci de değerlendirmek gerekiyor. Tabii bunların her biri sadece şüphe ve varsayımlar olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bugün itibariyle tüm dünyayı etkileyen önemli bir durumdan bahsediyoruz. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin ve İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'ın aynı helikopterde olup o helikopterin düştüğünden ya da sert iniş yaptığı ile ilgili bilgilerden bahsediyoruz. Şimdi arama kurtarma devam ediyor. Şu anda da ekranda arama kurtarma ile ilgili görüntüleri görmekteyiz. Seferber olan araçları görüyoruz, kişileri görüyoruz. Ancak hakikaten hava şartları çok kötü ve sisli olduğu da görülmekte. Bu şartlarda bir arama ne kadar kolay olabilecek? Bu da soru işareti. E, son olarak neler söylemek istersin? Şu an ekranlarını sevgili izleyenlerimizle paylaşıyoruz. E, tüm dünyayı da etkileyen, tüm dünyayı ilgilendiren ve Ee, özellikle de Azerbaycan dönüşünde böyle bir e, olayın yaşanması da tabii manidar gibi de görünmekte.
Evet.
Ancak görüşme sonrası e, barış ve dostluk mesajları verildiğini aktardın.
Evet, şuna odaklanmak lazım. Ee, bu bir, eğer gerçekten suikast ise veya bir sabotaj varsa İran bunu e, açıklayabilir mi? Veya şu an ne şekilde açıklar? E, buna odaklanmak lazım. Belli ki iletişim yok. E, belli ki artık hayati tehlikeye kesin gözüyle bakılıyor. İran bunu e, mutlaka bir kaza kırım çalışması yaptıktan sonra açıklayacaktır ama varsayalım ki bu bir sabotaj. E, ben İran'ın bunu doğrudan açıklayabileceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Biraz zaman kazanacaktır. Çünkü bu ülkede çok ciddi bir e, otorite problemi yaratacak. Eğer bir iki saat içerisinde ulaşılamazsa e, liderlere, İran'da e, provokasyona çok açık, dış müdahaleye de çok açık bir e, otorite boşluğu yaşanır. Bir yandan e, biliyorsunuz İsrail'de e, yani İsrail'e karşı savaşan İran destekli gruplar var. Şimdi bunlar bunların liderliğini yapan e, bir takım reisiye bağlı bir takım insanlar vardı. Bunların ilişkileri nereye gidecek? Reisi'den sonra kim gelecek? Bunların hepsinin şimdiden aslında düşünülmesi lazım.
Evet.
Ve az önce gördüm, e, askeri gruplarda da siyah bayrak e, paylaşılmaya başlanmış devrim muhafızlarında, özellikle sosyal medya gruplarında.
E,
E, bu, bu karmaşa bütün bölgeyi e, ciddi bir belirsizlik içerisinde sürükleyebilir.
siyah bayrak paylaşıldığı zaman bundan net olarak anlamamız gereken nedir? Askeri bayrak, askeri gruplarda da bunu sizden, senden duyabilir miyiz?
E, biz genelde şöyle değerlendiririz. Eğer hiçbir askeri kademeden şu ana kadar olumlu bir belirti veya bir işaret gelmemişse alt kademelerdeki askerler bunu anlarlar, bilirler. Ee, ve siyah bayrak paylaşmaları, birçok farklı birliğin siyah bayrak paylaşması e, demek ki hiçbir olumlu haberin gelmediğine işaret eder. Ben sadece Rus medyasında, yani Rusya'nın e, haber ajansında bir haber gördüm. E, haber şöyleydi. Liderin hayatta olduğu, reisinin hayatta olduğu ve Tebriz'e götürüldüğü bilgisi vardı haberde. Ancak bu haberin üzerinden neredeyse iki saat geçti. Eğer haber doğruysa reisinin gözükmesi gerekiyordu. Yani bir poz vermesi gerekiyordu ben iyiyim diye.
Evet.
Eğer gelmiyorsa böyle bir poz, belki de Fars'taki haber doğrudur ancak daha sonradan belki de hayatını kaybetmiştir.
Dolayısıyla pozitif, yani hayatta olduklarına dair herhangi bir kanıt yok.
Anlıyorum.
Ee, dediğim gibi eğer helikopter sert iniş yapmışsa ve tek parça halinde kalmışsa evet belki kurtulabilirler. Ancak e, hem patlama sesinin duyulması, hem yağış, e, soğuk hava, sis vesaire, hem de bu kadar uzun süre iletişim kurulmaması e, oradan yani bu insanın hayatta olmadığı anlamına gelir bu büyük ölçüde.
Evet, şu an bunların her biri tabii varsayım olarak bizim izleyicilerle paylaşabildiğimiz bilgiler, değil mi?
Tabii, tabii ki.
Olasılık, olasılıkları paylaşıyoruz şu anda ama bildiğimiz net ve gerçek olan ve e, karşımızda tüm gerçekliğiyle duran İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian e, taşıyan ikisinin bir arada olduğu helikopter kaza yaptı ve bu kaza e, İran Resmi Ajansı olayın Azerbaycan dönüşünde gerçekleştiğini belirtti. Bu kaza İran İran'ın Azerbaycan görüşmelerinin ardından ülkesine dönüş yolundayken gerçekleştiğini de tekrar altını çizelim. Peki Samet, e, son, e, bu efendim.
Doğrudur. Ee, bu olayın e, bu olayın en e, yetkili ağızdan e, yani ne olduğunu öğrenebileceğimiz kurum İran Ulusal Güvenlik Konseyi'dir. Onlar da şu an e, olağanüstü toplantıda büyük ihtimalle eldeki bütün e, ihtimalleri değerlendirdikten sonra açıklama yapacaklardır. Olağanüstü hal ilan ettiklerini e, yazıyor İran basını. Bu durumda e, İran'da az önce söylediğim gibi e, karmaşaya ve e, provokasyonlara açık bir atmosfer her an oluşabilir. Tabii geri kalan yöneticilerin, eğer senaryo gerçekse, yani hayatlarını kaybetmişlerse geri kalan yöneticilerin e, otoriteyi sağlamak için nasıl yöntemler kullanacağına göre değişir. Ama önümde şu an İran forumları açık. E, yaklaşık seksen tane kanalı takip ediyorum. E, biraz karışık gözüküyor açıkçası. Yani toplumsal olarak da kamuoyunun da bunu e, İran'da nasıl karşılayacağı biraz belirsiz. Çünkü İran'da kuvvetli bir aslında muhalif altyapı var. Fakat yıllardır e, ses çıkartamıyorlardı. E, benim paylaşımlarımdan gördüğüm, yani paylaşımlardan gördüğüm kadarıyla e, biraz karışacak gibi gözüküyor ortalık.
Evet. Peki. E, teyide muhtaç olmayan bilginin İran Ulusal Güvenlik Konseyi'nin yaptığı açıklama olacağını belirttin. Değil mi?
Evet.
Peki. Çok teşekkür ederiz Samet.
Evet, doğru.
Gelişmeler oldukça seninle bağlantı kurup bağlantı gerçekleştirip bu detayları senden öğrenmeye devam edeceğiz.